O topa iyi gidiyorsunuz. Yürüyüşüne bakın. Yürüyüşüne bakın.
Vur!
Lütfen topu al. Tamam. Şimdi topu koy.
Hangisi diyorsun? İki tane var burada. Vur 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 vur. Alkol almam.
İçmeden sarhoş oldunuz.
Doğrudur. Hiç iyi bir duygu değil ya.
Ne hissettiniz?
Ne hissettim? Dünyanın döndüğünü hissettim. Ne hissedeceğim ya?
Yani içmeden sarhoş oldunuz.
Doğrudur.
Nasıl bir
Vur! Vur! Bravo!
Sen bırak.
Tam kullanmam.
Evet.
Normalde alkol alır mısınız?
Her zaman.
Bu gözlükle nasıl sarhoş olmak?
Almadığım için golü atamadım yani. Ben biraz sonra geleceğim. Biraz daha içeyim, ondan sonra yapacağım iş. Teşekkür ederim.
Alkollü bir insanın yürüyüşünü farkında olmadan alkollü gibi yürüdüğünüzü biz dışarıdan göreceğiz. Sizden tek bir ricamız var. Gidip oradaki topa vurmanızı istiyoruz. Karşıya bak. Vur. Bravo. Vur. Vur ona. Vur. Bravo. Vur.
Görmüyorum Bu noktada görmüyorum.
Top arkanda. Top arkanda. Evet. Bravo. Bravo.
Nasıl bir duygu içmeden sarhoş olmak?
Vallahi çok kötü duygu ya. İçki bu kadar kötüyse biz bunu içmeyelim artık. Gerçekten ilginç. Topun görüş alanının nerede olduğunu bilmiyorsunuz ve kendini bir yere savuruyorsunuz. Demek ki alkol buymuş.
Bir sosyal sorumluluk kampanyası yürütüyoruz. Emniyet kemeri takmanın önemini, arka koltukta emniyet kemeri takmanın farkındalığını anlatmaya çalışıyoruz. Biliyoruz ki trafik kazalarında özellikle bu bölgede çok yoğun trafik kazası var ve ölümler incelendiğinde bugün jandarma da burada, polisle de görüşüyoruz. Hepsi bize diyor ki emniyet kemeri takmayan insanlar çok fazla sayıda ölüyorlar ve aracın içinden fırlıyorlar. Alkol gözlüğü yaklaşık 1 promile tekabül eden bir ışık kırılması yaratıyor. Çok basit ve emniyetsiz bir alan yaratmamak için gözlüğü taktırdıktan sonra düz yürüyüş yaparak basit bir futbol topuna vurmalarını istiyoruz. Ama insanların alkol gözlüğü taktığı zaman genel olarak gözlemlerimiz yürüyüşlerindeki belirgin değişiklikler var. Yani gözlüğü taktığınızda alkollü bir insanın yürüyüşü gibi davranıyorsunuz. Bu ışık kırılmasından dolayı da topun yerini göremiyorsunuz. Başka hiçbir özellik yok. Harika gidiyor. Dümdüz devam. Vurma noktasındasınız. Vurun. Bravo. Tamam. Çok.
Felaket.
Bakacağız.
Ben orada 2-3 top gördüm. Bir tanesine çok kuvvetli vurayım diye şey yaptım. Ayağım boşluğa gitti. Allah sarhoşları korusun.
Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Evet, binecek olanları alalım.
Kemeri takmak %90 emniyetli olarak takmamız gerekiyor.
Direksiyona geçin.
Herkesin de bu konuya duyarlı olması gerekiyor. Herkes taksın diyorum.